Arkadaşlar, Akyaka Azmakbaşı büfe ihalesini şimdi yapacağız. Tabi bu ihale iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Yasası'nın kırk beşinci maddesine göre bu ihaleyi yapıyoruz. Açık e, arttırma usulüyle yapacağız. Eğer hazırsak e, başlayalım. Herkes birer e, temsilci seçsin aramızda.
Temsilci bizde sözcü şey olsun ya. E, Gül Hanım kızım olsun. Ben onun şansına güveniyorum. Değil mi Cemal?
Evet baba olur ya. Yapabilirsin.
Yaparsın yaparsın.
Yaparım herhalde.
Evet tamam hadi bakalım.
Bünyamin sen konuş lan.
Gurur duyarım kayınbabacığım. Başkanım bizden de sözcü olarak ben konuşuyorum.
O zaman ihaleyi on bin liradan sezondan açıyorum.
Peki e, başkanım on bin beş yüz.
Evet duyduk. E, on bin beş yüz bir.
Bire bire olur mu lan? En az iki yüz elli kayme dedi başkan. Duymadın mı?
Allah Allah ya belki sadece on bin beş yüz lira parası var ya. Ben niye iki yüz kırk dokuz lirayı vereyim cebimde? Ne be kayınbaba yani?
Dakika bir daha cıvıtmaya başladılar. Bu ne ya?
Bırak baba bırak hiç bulaşma şuna ya.
Tamam e, başkanım on bin yedi yüz elli diyorum.
on bir bin.
on bir bin iki yüz elli.
on bir bin beş yüz.
Ee, on bir bin yedi yüz elli.
<laughs> on iki bin.
Ee, on üç bin.
Bak aklı sıra bin lira arttı beni korkutacak bak şimdi. Bak. on beş bin.
Lan gazı gelme.
Ee, on altı bin beş yüz.
on yedi bin.
Şu, şu anda paramız bitti. Hepsini verdik ona göre.
Yasin desteğiyle olan da onunla beraber tamam şu anda.
Evet.
Ya ben biraz daha zorlamayı düşünüyorum.
E nasıl canım?
Ya olsun ablamdan falan alırız.
Hadi ya fısır fısır istasyon mu kurdunuz oraya? Vallahi ayıp ya hadi ya. Alo.
Şşt lan. Gayfede arkadaşlarınla okey mi oynuyorsun lan? Devletin ciddi bir kurumu burası. Azıcık ciddi ol ya.
Ee, peki başkanım on yedi bin beş yüz.
on sekiz. <laughs> Metin Akpınar başkanım. Metin Akpınar bir tane reklamı var. Televizyonda orada öyle on sekiz diyordu. O geldi aklıma. on sekiz, on sekiz.
Ee,
Dalga geçmesi eksikti onu da yaptı bu akşam.
Ya bırak boş ver baba bırak şunu.
Peki o zaman on sekiz bin beş yüz diyorum.
on dokuz bin.
on dokuz bin beş yüz.
yirmi bin. yirmi, yirmi bin.
Artık dursak mı? Evet, keselim bir yerde.
Cemal bunları mı bırakacağız yeri?
Ya bırakmayayım, bırakmayayım ne yapacağız Gül?
Ee, isterseniz e, biraz ara verem ya.
Niyazi Bey haklı. Beş dakika bir ara verelim.
Bir dakika ya futbol mukabasası mı bu? Yani öyle ara mara ne alaka ya?
İhalelerde olur lan böyle molalar. Beş dakika ya.
Ha, ha şey basket şey basket maçları gibi diyorsun öyle beş dakikalık ara mola ha. Tamam tayva. Hadi tayva.
Niyazi, açık dur bakalım. Biraz konuşuveren seninle.
Yusuf emmi, vallahi helal olsun size ya. He. Bula bula aynı yeri mi buldunuz ya?
Hayır, sen niye bozuluyorsun ya böyle havuz bir siyasetçi olarak?
Havuz ne lan?
Ne bileyim oğlum, baksana sen bu Yavuz siyaseti bırakıp havuz siyasete başlamışsın herhalde. <laughs> Bana bak, Cemal'le falan ortaklığın varsa bize de söyle de biz de bilek yani. Şartlar neyse kabulümüz Niyazi Kaptan.
Yusuf emmi al götür bunu, gözünü sevem. Elimden bir kaza çıkacak hindi ya.
Niye lan? Çocuk doğru söylüyor. Sen de öyle bir imat çiziyorsun ki sanki onlardan yanaymışsın gibi. Şu tarafsızlığını gösteriver de görüverem.
Yusuf emmi vallahi korkulur sizden ha. Vallahi korkulur. Tamam. Sırf sizin ağzınıza laf vermemek için yerimde oturacağım.
Geç otur bakalım hadi. Heh.
Oldu. <laughs> Tırıs tırıs.
Otur bakalım hadi.
Adamlar artırdıkça artırıyor, artırdıkça artırıyor. Nasıl yapacak?
Evet ya. Baba, ne yapacağız peki?
Ya ben kırk bin liraya kadar zorlamayı düşünüyorum.
Ne?
Ne? Ya Gül, zaten o kadar borca girdik. kırk bin lirayı nereden bulacağız?
Ya arabayı satarım.
Nasıl ya?
Olur mu kızım öyle şey? Olur mu öyle şey?
Neden Hüsnü amca olur? Ya zaten köylük yerde iki araba lüks. İstanbul'dan izler çağrıştırıyor bana zaten. İstemiyorum. O herhalde bir yirmi beş bin falan eder. E bizde de on yedi bin var. E kırk iki ediyor işte.
Helal olsun kız. Hakikat iş var sende. Ama bana bak. Para kazanır kazanmaz ilk iş o arabayı yerine koyacağız. Gerçi ben aynı lafı Dudu'ya da söyledim altınları verdiği zaman ama sen şimdi öncelik aldın.
Yok Hüsnü amca ya. Gerek yok. Vallahi iyiyim ben.
Neyse bakacağız. Önce araba mı altınlar mı? Hadi oyalanmayın hadi girelim.
Gel buraya gel. Gel buraya. Ben seni çok seviyorum.